Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangileri Halit Ziya Uşaklıgil ile ilgili olumlu yargıları içermektedir diye soruyor bana 22. testin 12. sorusu. Bakalım birinci cümleye. Halit Ziya Uşaklıgil'in roman ve öykülerinde sağlam bir tekniğin varlığı yadsınamaz. Yadsımak, görmezden gelmek demek. Sağlam bir tekniğin varlığı yadsınamazsa eğer, sağlam bir teknik var mıdır? Evet vardır. Bu olumlu bir özellik midir? Evet, olumlu bir özelliktir. O zaman benim cevabım da mutlaka bir olmak zorunda mı? Evet, olmak zorunda. Bir olmayan cevapları atıyorum. Okumam gereken sadece iki tane cümle kaldı. İkinci cümleye bakalım. Bununla birlikte eserlerinde Arapça ve Farsça kelimelere çokça yer vermesi eserlerinin kalitesine gölge düşürmüştür. Bu gölge düşürmek ifadesini artık biliyoruz değil mi? Bu kötü bir ifade. Değerini azaltmak anlamında kullanılan bir ifade. Şu anda benim cevabım D olarak çıktı zaten. Hemen bakalım 5. cümleye. Ancak sözcükleri yerli yerinde kullanması. Bakın bitti şu anda. Sözcükleri yerli yerinde kullanıyorsa iyi bir şey yapıyor demektir zaten. Yine de biz cümleye devam edelim. Sözcük seçimindeki kılı kırk yaran titizliği. Kılı kırk yarmakla ilgili hatırlarsanız daha önce deyimlerle ilgili sorularda konuşmuştuk. Bir kılı gerçekten 40 parçaya bölecekseniz eğer nasıl çalışmanız lazım? Çok ayrıntılı, çok titiz çalışmanız lazım. Zaten kılı kırk yarmak deyimi de titizlikle çalışmak anlamında kullanılır diye ifade etmiştik. Daha önce o soruyu dinleyenler bilirler. Burada da titizlik için kullanılmış zaten. Kayda değerdir demesi de önemli bir şeydir demek. Çok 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 olumlu bir eleştiri bu. O zaman cevabımız kesinlikle Denizli olur.